Yukarıdaki çarkı döndürün. Pastalarınızda ne olacağını o karar verecek. Evet, pastalar. Şu tabakları kontrol edin. <laughs> Jessie döndür hadi. Marshmallow. Çok lezzetli. Yaşasın. <laughs> Hepsi gelsin. Oo, yumuşacık tatlılık tamamen senin. <laughs> Yaşasın. Çok fazlalar. Amina sıra sende. Jesse'nin pastasının ne kadar güzel göründüğüne bakın. Ve aman tanrım, çiğ balık olamaz. Pasta mahvoldu. Ve o koku. Aa! Jesse tekrar çevir. Böylece bu kokuşmuş delikten bir an önce çıkabiliriz. Evet, Jesse için daha fazla şeker ne kadar da havalı. Gökkuşağı pastası marshmallow güzelliği harika. Amina tekrar çevir. Kurtuluş durumu yoksa? Hayır. Baharatlı hayalet biber. Ateşli tadı nedeniyle 4 ülkede yasaklandı. Amina, Jesse'nin çarkını sabote ediyor. Karpuz zamanı. Şemsiyeyi aç. İyi düşünmelisin. Yoksa burada Amina gibi olursun. Artık şekerli pasta yok. <laughs> Hazır mısın? Wow, bu gördüğüm en sade kek. Ama birazdan iyi görünecek mi? Ne dersin? Siz kızlar buna bayılacaksınız. Boyama yapacaksınız. Hem de şekerlerle. Bu yaratıcılığınızı ortaya çıkarma zamanı. Yaşasın! Acaba Elsa ne yapacak? Hadi, hadi bakalım. Daha fazla konuşma. Kızlar şekerli boyalarını açıyor. Tracy sarı şekerlerle başlıyor. Elsa da kırmızı olanla. Her biri farklı bir lezzet. Çok havalı. Elsa yeşille devam ediyor. Tracy de ananas rengiyle. Oldukça güzel ilerliyorlar. Bunları yemeden nasıl duracağız biz? Oo, renkleri karıştırmak güzel olabilir. Aa, güzel fikir. Ne yapıyorsun Trace? Bir kova. Aa, bu renkli lezzetleri karıştırmak için Tracy sen bir dahisin. Gökkuşağı aromaları olmayan bir pasta pasta değildir. Karıştırmaya devam edin. Ve şimdi dökün. Uuu, wow, bu gerçekten çok güzel. Gökkuşağı pastası sürprizi. Tracy, bu şimdiye kadar sahip olduğunuz en iyi fikir. Bu harika bir şey. Hadi yiyelim. Ah evet. Bu bazılarının canını çektirebilir. Nefis. Siz ikiniz harika bir iş çıkardınız. Rahatlayın ve tadını çıkarın. İkiniz de kazandınız.
Bu güzel pastalara bir göz atın. Tam da bundan bahsediyorum. Çok güzel. Ve bu gazlı içecekler. Tatlı şekerlemelerle kaplı. Tam bir rüya gibi. Tracy yiyor. Bu durumu umursamadan yiyor. Pastasına dalmak için zaman kaybetmiyor. Ah evet. Bu sırada Elsa tiksinerek izliyor. Kızım senin de yapmak istediğini biliyoruz. Bu soda çok ferahlatıcı. En azından bu bayanlara pipet vermişler. Aman tanrım Tracy. Ne yapıyorsun Elsa? İçeceğini bitirdi. Peki ya pasta? Ha? Neyse. Şimdi ne yapmak üzere olduğuna dikkat edin. Bir dilim pasta almak için bardağını kullanıyor. Wow! Ellerini kirletmeden pastasını yiyebilir. Harikasın Elsa. İşte şekerlemeler. Ve çikolatalar. Vay canına Elsa, bunu çok iyi düşünmüşsün. Başlayalım bu şeyi hazırlamaya. Elsa kremayı açar. Ah işte o benim. Ne kadar da harika. Şekerlemeler. Ve şimdi biraz çikolata. Bu tatlı mükemmel olacak. Bir tat almak için sabırsızlanıyorum. Bahse girerim bu numarayı düşünmeyi denerdi. Ve şimdi son dokunuş. Çok güzel. Ah evet. O halde deneme zamanı. Lezzetli. Pastaya batırılmış çikolatalar. Bir hayal gerçekleştirildi. Tracy, izle ve öğren kızım. İzle ve öğren. Hazır mısınız kızlar? İşte ikramlar. Vay! Bayan Jessie için bir sürü atıştırmalık. Onun çift katlı pastasına bakın. Amina'nın böyle bir şeyi yok. Onun pastası küçücük. Lanet olsun. Her neyse hadi işe başlayalım. Senin izinden gideceğiz Jessie. Nefis şekerlemelerle başlıyor. Oo, çok renkli. <laughs> Tamam Amina, üzülme. Kapı komşunuz bu kadar harika bir pasta yediğinde kıskanmamak elde değil. Buldum. Amina böcekleri alır. Daha da kötüsü pastanın her tarafına bu ürkütücü sürüngenleri koyuyor. Aa, bakamıyorum. Örümcekler de mi? Aklımı kaçıracağım. Jessie bak. Amina pastaları değiştirir. Jessie artık ürkütücü bir pastaya sahip. Sadece bekleyin ve görün. Bu da ne? Jessie bu aptal numaraya kanmıyor. İyi denemeydi. Kızımız bu şekerlemeleri biliyor. Aslında oldukça lezzetli. <laughs> Teşekkürler kızım. Amina şokta. Bu nasıl işe yaramadı? Aa, bu ne? Kaçın! Kameraları kapatın. Amina, bunlardan biri gerçek.
Ne kadar küçük, sade bir pasta. Burada ne yapıyoruz? Bir halat mı? Tam olarak ne için? Hazır mısın? Ve çek! Şunlara bak! Tam bir şeker denizi. Cidden bunun içinde yüzmek çok eğlenceli olurdu. Kızlar çok mutlu. Bunlar inanılmaz fazla. Ben de mutlu oldum. Hey, pastayı süsleyelim. Harika fikir. Kızlar pastayı hazırlar. Pek çok gökkuşağı rengi. Wow, pastayı bile zar zor görebiliyoruz. Başka bir halat mı? Çek. Ha? Bu olmamalıydı. Hey, dur. Hadi ama olamaz. Hanımlar, pasta. Jesse'nin gökkuşağı güzelliğine bakın. Ve süslemek için pek çok ikram var. Amina için aynı şey söylenemez. Jesse çikolatayla başlar. Bu gökkuşağı şekerleriyle kötü bir şey yapamam. <laughs> Üzerine dök. Güzel ve kolay. Sırada şekerlemeler. Evet baby. Ayıcıklar bolca olsun. Çok tatlı. Amina bu muameleyi hayal ediyor. Demek istediğim bakın. Jesse çok nefis bir iş çıkardı. Bir fikrim var. Amina pastasını şekillendirmeye başlıyor. Ne olacak böyle? Mükemmel bir turuncu küre. Ama sırada ne var? Bu çikolatadan biraz ısıtmalıyım. <laughs> İlginç. Bu kızın ne yapmak üzere olduğunu merak ediyorum. Şu çikolatayı koy. Ve ısıyı aç. Neredeyse bitti. Bu gizemli pasta yaratımından ne çıkacak? Şırınga. Jesse bence güven. Şimdi ne olacak Amina? Şuna bakın. Top oynamaya hazır ol baby. Mümkün değil. Amina pastadan basketbol topu yaptı. Çok yaratıcı. Harika. Bu Dennis Strauss mu? Ünlü basketbol yıldızı mı? Pasta şefimiz tarafından büyülendi. Ben de pasta yaptım. Ben de istiyorum. Bol bol hamburger. Wow! Bu pastanın içinde koca bir şekerci dükkanı gibi. İkiniz de çok şanslısınız. Hadi yiyelim. Hadi. Ah evet, hepsini bitirebilirim. Elsa, bir fikrin mi var? Her zamanki gibi yapıyor. Tracy, şuna bak. Wow! Bu bir hamburger kulesi. Tıpkı pasta gibi. Tracy bir ısırık istiyor. Sadece bir. Hayır! Hoşça kal hamburger kulesi. Ve hamburgerler Tracy'nin pastasını da mahvetti. Ben buna kötü şans derim. Bu ne pasaklılık. Yiyeceğiz. Ah evet, yiyeceğiz.
Tamam, bu şimdiye kadarki en üzücü hamburger yemeği. Ağlamaya başlamadan buradan çıkalım. Hadi açın kızlar. Wow, yumurtalar. Burayı anladığımdan emin değilim. Hey, şuna bakın. Pasta. Ama yumurtalarla nasıl süslenir? Siz bayanlar ne düşünüyorsunuz? Amina yumurtalarını pastanın üzerine koymaya başlar. Hiç bu kadar dikkatli olmamıştı. Uuu. Aha. Bu adamlarla hangi harika yapıları yapabilirsiniz? <laughs> Çok hoş. Şimdi yemek için hazır mı? Yumurtaları süslemek pastaları süslemekten çok daha eğlenceli. Çok iyi. Jesse ısırmaya başlıyor. Ah! Bir saniye bekle. Yumurta şekerden yapılmış. Woohoo! Aman tanrım. <laughs> Ne güzel bir sürpriz. Amina sen de denemelisin. Şekerler gelsin. Oo, aa, ve onlar gerçek yumurtalardı. Ah, ne fena. Tam bir felaket. Duş alma zamanı kızım. O nasıl bir bakış? <laughs> Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Pekala, hoşça kalın.